Merhaba arkadaşlar, AKTÜELCİM kanalına hoş geldiniz. BİM'in altı Ocak iki bin yirmi üç aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. İncelemeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Hemen başlayalım. Polosmart P S S V on akıllı bilek yüz on dokuz doksan, Starcom ekran büyütücü on iki inç yüz on dokuz doksan, Starcom kopyalam renkli çizim tableti yüz on dokuz doksan, Polosmart kablosuz speaker yüz on dokuz doksan, Paşabahçe Borcam ikili kare tepsi yüz on dokuz doksan, House Pratik şarjlı doğrayıcı iki yüz elli mililitre yüz on dokuz doksan, Organizerli kahvaltılık yüz on dokuz doksan, Lav Vera çay seti on iki parça yüz on dokuz doksan, Cam kurabiyelik yüz on dokuz doksan, Piccolo Mondi robot araba yüz on dokuz doksan, Leopar detaylı spor ayakkabı kadın yüz on dokuz doksan, Okyanus Home siyah metal buş-, bulaşıklık yüz on dokuz doksan, Lüks sırt çantası kadın yüz on dokuz doksan, Konuşan bebek kırk santim yüz on dokuz doksan, MicroMax Toys figürlü blok set yüz on dokuz doksan, Paşabahçe borcam kase bin dokuz yüz cc kırk dokuz buçuk, Paşabahçe yağlık sirkelik bin cc kırk dokuz buçuk, Paşabahçe Linka üçlü su bardağı üç yüz seksen cc kırk dokuz buçuk, Benante dikdörtgen oval tabak otuz santim kırk dokuz buçuk, Koltuk yanı keçe organizer kırk dokuz buçuk, Deri saplı keçe organizer kırk dokuz buçuk, İkili havlu set kırk dokuz buçuk, Üçlü kanaviçe kurulama bezi kutulu kırk dokuz buçuk, Kase hazneli rende kırk dokuz buçuk, Polosmart üçün bir şarj kablosu kırk dokuz buçuk, D-Toy tahmin etme oyunu bil bakalım kimim kırk dokuz buçuk, Piccolo Mondi sürtmeli yarış arabası kırk dokuz buçuk, Çiftlik Dünyası hayvanlı traktör seti kırk dokuz buçuk, Uçar oyuncak sepette hamburger ve pasta kırk dokuz buçuk, Oyun hamuru seti iki yüz elli gram kırk dokuz buçuk, Paşabahçe sufle kabı kase on dokuz buçuk, Dekoratif çay tabağı seti on dokuz buçuk, Basmalı değirmen tuzluk on dokuz buçuk, Okyanus limon pres on dokuz buçuk, Mikrofiber bulaşık altlığı on dokuz buçuk, Silikon hazneli yağlık on dokuz buçuk, Kaşıklı cam baharatlık üç yüz yetmiş cc on dokuz buçuk, Wellsoft ev patiği on dokuz buçuk, Oyuncak at on dokuz buçuk, Termal peluş tabanlık on dokuz buçuk, Turşuluk zeytinlik bin beş yüz mililitre on dokuz buçuk, Mısır kovalı pipetli bardak on dokuz buçuk, Hobby Life üç bölmeli organizer saklama kabı on dokuz buçuk, Sürahi bir nokta yetmiş beş litre on dokuz buçuk, Barbie Hot Wheels puzzle çerçeve çeşitleri on dokuz buçuk, Hot Wheels Barbie manyetik figürler on dokuz buçuk, Mini iş arabaları on dokuz buçuk, Barbie kalp sürpriz yumurta on dokuz buçuk, animasyon balon seti on dokuz buçuk, parıltı hareketli gözler boyama kitabı on dokuz buçuk, oyun hamuru dörtlü on dokuz buçuk, böcek arabalar ikili on dokuz buçuk, plastik ürünler tanesi on dokuz buçuk. Kuklav siyah fincan askılığı standı yetmiş dokuz buçuk, kadın cüzdan yetmiş dokuz buçuk, büyük deri saplı keçe organizer yetmiş dokuz buçuk, House Pratik şarj edilebilir el feneri model üç yetmiş dokuz buçuk, Güzellik seti dokuz parça yetmiş dokuz buçuk. Büyük beden eşofman altı kadın yetmiş dokuz buçuk. Parex Trend temizlik seti yetmiş dokuz buçuk. Büyük beden eşofman altı erkek yetmiş dokuz buçuk. Lilia kıyafeti değişen bebek yetmiş dokuz buçuk. Matchbox üçlü arabalar yetmiş dokuz buçuk. Bemi ahşap satranç takımı yetmiş dokuz buçuk. Erkek çocuk atkı bere takımı yetmiş dokuz buçuk. Arkadaşlar bu ürünleri altı Ocak'tan itibaren BİM'de bulabilirsiniz. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız hiçbir aktüeli kaçırmazsınız. Kendinize çok iyi bakın.